Efendim merhabalar. Yine yorgun bir akşam, yine oruçlu ağızlar, yine bitkinlik. Eve doğru giderken ya da yolda ya da yemek hazırlarken iftar sofrası, yani Ramazan'ın kendisine özgü, kendisine uygun telaş ve yorgunluk içerisindesiniz. İstiyoruz ki iftara kadar bizimle birlikte olun ve o, o iftar telaşasının bir kısmını, en azından zamanın tamamını birlikte olmak değil ama bir kısmında birlikte olarak istiyoruz ki İslam tarihinin güzelliklerini, Ramazan'a uygun olan hoşluklarını konuşalım. Bugün üçüncü halife Hazreti Osman'dan bahsetmek istiyorum. Hazreti Osman, Peygamber Efendimiz'den üç yaş küçük. beş yüz yetmiş dörtte dünyaya geldi. Fil olayından da altı sene sonra geldi. Fil olayı da beş yüz altmış sekizde olduğuna göre beş yüz yetmiş dört tarihiyle dünyaya gelmiş olsa gerek. Peygamber Efendimiz'den üç yaş küçük, Hazreti Ebu Bekir'den bir yaş küçük. Bunlar akran, beraber oynamışlar. Çocukluk arkadaşları. Ancak Osman'ın bir farkı Hazreti Ebu Bekir'den çok daha zengin olması. Ümeyye oğullarına mensup. Yani ne Hazreti Ebu Bekir gibi ortanın birkaç tık üstü Temim aşiretinden, ne de Peygamber Efendimiz gibi fakir Abdülmuttalip aşiretinden. Bu Haşimoğlu aşiretinden, yani Abdülmuttalip bir koldur. Hazreti Osman Emevi ailesi Ümeyye oğullarından mensuptur. Çok iyi bir eğitim almıştır. Öyle ki bazı mevzularda diplomatik olarak katiplik yaptığı, tercümanlık yaptığı, Peygamber Efendimiz'e danışmanlık yaptığı bilinmektedir. Çok ahlaklıdır, çok dürüsttür, çok merttir. altı yüz on altı yüz on bir sürecinde Allah Resulü Peygamber Efendimiz İslam'ı yaymaya başladığında Hira mağarasında otururken Cebrail Aleyhisselam'ın ona doğru nüfuz edip İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak İkra ve rabbükel ekrem ellezi alleme bil kalem allemel insane ma lem yalem. Alak suresi bir ve beşinci ayeti rivayet buyurduktan hemen sonra Peygamber Efendimiz korkmuş, sendelemiş, düşmüş, yuvarlanırcasına, toza toprağa karışırcasına aşağıya inmiş, tozlanmış kıyafetleriyle eve gelmiş. Hazreti Hatice annemize, ya Hatice üstümü ört, Ben sanırım cinlendim diyerek korkarak bir yorganın altına girmiş. Sonra inen ayet Müzemmil suresi. Ey örtünün altındaki kalk diye başlar. İşte bu süreçlerdeki o Peygamber Efendimizin yalnızlığını, hüznünü, çaresizliğini paylaşan üç beş kişiden biri Ümeyye oğullarından en hoş olan prensi Osman'dı. Hazreti Ebubekir her ne kadar ilk yetişkin büyük erkek Müslümansa da Hazreti Osman da duyar duymaz hiçbir şekilde karşılık vermemiş ve direkt evet Muhammed peygamber diyorsa peygamberdir demiş ve ailesi Ümeyye oğullarının ticareti olan putçuluğu reddetmiştir. Amcası onu almış, elini kolunu bağlamış, ahıra benzeyen bakımsız bir odaya atmıştır. Hazreti Osman Efendimiz o odada günlerce kalmış, haftalarca kalmış, gün yüzü görmemiş, sadece ekmek ve su, başka hiçbir ihtiyacı karşılanmamış. Demiş ki amcası, şu an inanmış olduğun Muhammed'in bildirdiği dini reddedip bizim kendi dinimizi kabul etmediğin sürece seni asla çözmeyeceğim demiş amcası. Bu mahkumiyet hayatın devam edecek demiş. Hazreti Osman Efendimiz öldürsen de, açlığa terk etsen de, elimi kolumu bağlamaya devam etsen de ben Muhammed'in indirdiği yola tabi olmaya, onun anlattığı Allah'a inanmaya devam edeceğim amca demiş. O halde bile amcasına terbiyesini, ölçüsünü bozmamış. Enes, inandığın doğrular doğrultusunda amcan, senin öz amcan var mı?
Var.
Öz amcan bir ahıra bağlıyor. İnandıklarını terk etmediğin sürece, bizim inandıklarımıza inanmadığın sürece seni bırakmayacağım, çözmeyeceğim diyor. Sen amcana karşı günlerce seni bağlı, güneş görmeyen bir odada hapsediyor. Yalnızca ekmek su, başka bir şey yok. Bu halde amcana mesela bir hafta sonra terbiyeni bozar mısın?
Bozarım tabii. Herkes bozar.
Bozarsın değil mi? Osman bozmamış. Demiş ki amca beni burada öldürsen de, açlıktan öldürsen de, susuzluktan öldürsen de, benim ellerimi kollarımı çözmesen de ben Muhammed'in bildirdiğinden başka bir şey söylemeyeceğim demiş. Amcasına terbiyesizlik yapmamış. Bunun üzerine amcası çözmüş ve bırakmış. Gittiği ilk yer neresi olabilir? Hazreti Peygamber'in bulunduğu yer.
Direkt Peygamber Efendimiz'e tabi olur. Şimdi bak bir fark var ama bunu anlatmam lazım. Şimdi peygamber fakir bir adam. Özgürlük diyor, hak diyor, hukuk diyor, eşitlik diyor, zulme karşı rıza zulümdür diyor, mazlumların hakkıdır diyor. Bu yüzden Hazreti Peygamber'e iman eden ilk kitle kim biliyor musun?
Fakirler mi?
Kadınlar, fakirler ve köleler. Toplumun ezilen kitlesi Peygamber Efendimizin o hak ve özgürlük manifestosu karşısında tepkisiz kalmamışlar ve hepsi birden kabul etmiş. Kadınlar, fakirler ve köleler. Bu baldırı çıplak taife yani. Toplumun reddettiği, toplumun insan yerine koymadığı taife içinde. Ali Koç'un ne işi var?
Niye girsin ki o?
Ali Koç niye giriyor oraya?
Bu şey gibi işte, zenginden komünist olmaz gibi abi biraz.
Evet. Ali Koç niye giriyor oraya? Bu örnekteki Ali Koç kadar zengin Osman'dır. Ümeyye oğullarındandır.
Öyle olmasına rağmen giriyor ya.
Tabii Hazreti Osman, Ümeyye oğulları, bugün Koç grubu. Kasımpaşa'da bir grup fakir fukara bir din oluşturuyor. Ali Koç her şeyi bırakıyor, onlara tabi oluyor. Bu zor mu?
Çok zor tabii.
İmkansıza yakın bir imtihan. Allah bizi sahabelerin imtihanıyla imtihan etmesin. Vallahi kaybederiz. Peygamber Efendimiz zamanında yaşamak ister miydin?
İsterdim.
Ben istemezdim.
Niye?
Ben Peygamber Efendimiz'i görmek istemezdim sevgili dostlar. Tuhaf değil mi?
Evet bayağı.
Bütün Müslümanlar peygamberi görmek ister değil mi? Ben görmek istemiyorum Peygamber Efendimiz'i. Ya inanmasaydım, ya onun anlattıklarını saçma bulsaydım. Ya Muhammed iyisin, hoşsun da kardeşim, atıyorsun be yahu deseydim, ahiretimi kaybetseydim ne olurdu? Bak bana sahabe olma garantisi vermiyorlar ki. Peygamber zamanında yaşasaydın diyorlar. Asla istemezdim. Çünkü imtihanı ya kaybetseydim. En azından bugün anadan babadan kalma kör topal bir imanımız var. Ana Müslüman, baba Müslüman, Müslüman bir evde büyüdük. Müslüman Kur'an kurslarına gittik vesaire. Anladın mı? Beleşinden miras malı bir dinimiz var. Ya o gün yaşayıp da kabul etmesek ne olurdu? O yüzden ben Peygamber Efendimiz zamanında yaşamak istemiyorum. Şimdi oldu mu mantıklı?
Evet.
Çünkü sahabe olmazsam bitti. Sonum çok kötü. Hazreti Osman'a diyor ki ailesi. Bak o fakir çoban Muhammed'e gidiyorsun ya. Giderken şu tır konvoylarının anahtarını bırak bakalım. Osman radıyallahu anh ailesinin adına hem Roma'yla hem de İran'la Fars İmparatorluğu, Pers İmparatorluğu'yla ticaret yapıyor. Develeri var, deve kervanları, bugünkü tır konvoyları. Deve kervanlarıyla ticaret yapıyor. Çok da zengin bir adam. Bir gün Pers İmparatorluğu yemek yiyor, bir gün Roma İmparatorluğu'nun valisi yemek yiyor. Bu kadar çevresi güçlü bir adam. Diyorlar ki bırak. Anında bırakıyor. Kredi kartlarını bırak. Anında bırakıyor. Yani cebindeki keseleri bırakıyor.
Diyorlar ki senin şu bindiğin deve var ya, o da ailemizin, onu da bırak. Arabasının anahtarını bırakıyor. Üstünde var ya hani Beymen, Vakko, işte ne giyiyorsa onlar. Benim şey ufuk bu kadar. Onlar daha üstünü giyiyorlardır. Onları da bırak bakalım. Ali Koç üstündeki ceketi gömleği çıkartıyor. Onları da bırakıyor. Ayakkabısını çıkartıyor. Pierre Cardin giyemezsin diyor. Onu da bırakıyor. Yalın ayak. Vücudunun üst tarafı çıplak bir biçimde peygambere ben geldim ya Muhammed diyor. Şimdi Ali Koç bu imtihanı geçebilir mi?
Geçemez tabii.
Ben de geçemem Enes. Allah kimseyi Osman'ın imtihanıyla imtihan etmesin. Her şeyi bırakıyorsun. Kartlarını bırakıyorsun, paranı bırakıyorsun, evini bırakıyorsun. Fakir bir çobana ümmet olmaya gidiyorsun. Zor iş değil mi? Osman Hazretleri bu yüzden muhteşem bir insandır. Bu sınavı kazanmak gerçekten çok zordur. Ben geldim ya Muhammed der. İlk hicret Habeşistan'dır. Yani Arabistan'ın diğer tarafındaki Afrika'nın bugünkü Etiyopya, bugünkü Sudan tarafında, Kamerun tarafında bir yerde Habeşistan'a gelir. Orada bir Necaşi vardır, Hristiyan kral. Adildir ve namı dağılmıştır. Bir grup Müslüman kafir putperestlerden kaçarak Necaşi'ye sığınırlar, Habeşistan'a. Onların başında Osman vardır. Habeşistan'da Müslümanları bırakır. Birkaç yıl orada yaşar. Ardından geri gelir. Geri gelir gelmez Mekke'yi bırakır, Medine'ye göç eder. Hicret eder. Peygamber Efendimiz ne diyorsa o onu yapar. Bu kadar tabidir. Otururken bileği, ayak bileği açıldığında onu örter. O kadar iffetli bir adamdır Hazreti Osman. Zinnureyn lakaplıdır. Çift kuşak demektir. Dünya tarihi boyunca bir peygamberin iki kızıyla aynı anda değil ha. Biri öldükten sonra diğer kızıyla evlenen kişidir. Önce Rukiye annemizle evlenir. Rukiye bin Muhammed, Rukiye annemizle evlenir. Rukiye annemiz vefat edince Peygamber Efendimiz bu kadar ahlaklı bir insana ikinci kızını verir. O da Ümmü Gülsüm annemizdir. Çift kuşak da işte buradan gelmektedir. Hazreti Ömer'in vefatından sonra halife olur. Bu da onun zaafı diyelim. Bu onun özelliği falan diyerek de incitmeyelim. Herkesin bir hatası vardır. Hazreti Osman'ın da bir hatası vardır. Akrabalarına fazla özen göstermiş. Valilik atamalarında akrabalarını kayırmıştır. Yani bir nevi akrabalarını devlet dairelerine yerleştirmiştir. Bu bir zaaftır, sıkıntıdır.
Bu yüzden bölgelerde ve civar şehirlerde halkta bir huzursuzluk, akrabalarına kıyak geçiyor huzursuzluğu olunca altı yüz elli altı tarihinde toplanan bir suikast timi tarafından vefat etmiş, Allah'ına şehit olmuş, Allah'ına ve Muhammed'ine, arkadaşına ve kayınpederine kavuşmuştur. Hazreti Osmanlı zamanında Mısır bölgesi ve Suriye bölgesindeki problemler halledilmiş, tamamen Arap, İslam topraklarına tabi olmuştur. Hazreti Osman'ın şehadeti İslam dünyasını derinden yaralamıştır. Allah mekanını cennet eylesin gibi bir dua etmeyeceğim tabii ki. Edilir mi?
Gerek var mı?
Gerek var mı? Allah bizi Hazreti Osman'ın bulunduğu makamda ve mekanda tutsun. Bizi Hazreti Osman'a komşu eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.